Daha var. Teknolojide Kadın Derneği Başkanı Zehra Öney'i sahneye davet ediyorum. Herkes görünce konuşmaya başlayacağım. Evet, Zehra Hanım da bizimle birlikte sahnede. Öncelikle hoş geldiniz siz de Zehra Hanım.
Hoş bulduk sevgili Şafak, sevgili Özlem. Ne mutlu ki böyle bir ödülü vermek de bana kısmet oldu.
Hoş geldin.
Çok mutluyum sizlerle olmaktan.
Ee, bu arada tabii e, teknolojide kadın, sizler bu konuda inanılmaz bir şekilde <laughs> çalışıyorsunuz ve e, bildiğim kadarıyla zaten yakında çalışıyorsunuz. O yüzden biraz e, bu konuda bize fikirlerinizi de kısaca aktarmanızı rica edeceğim. Hatta e, şöyle de bir not aldım. Deloitte'un bir e, araştırması. Her on kadından sekizi e, bu alanda çalıştığı sürece önünün açılacağını düşünüyor. Yani ufku çok geniş. Teknoloji denildiğinde kadının çalışma iştahının daha da arttığını e, öğrendim ben de bu son okuduğum araştırmadan. Siz bu konuda bize neler aktarmak istersiniz? Kısaca teknolojide kadın dediğimizde ya da kadının eli teknolojiye değdiğinde neler oluyor?
Valla ben minik bir girizgah yapıp sonra sözü Özlem'e vereceğim. Çünkü Deloitte ve sevgili Özlem Yanmaz dernekte en aktif koşturan, çalışan e, üyelerimizden. E, Teknolojide Kadın Derneği aslında e, teknoloji dünyasında sayıca az e, ve motivasyonu çok düşük kadınları uzmanlaştırmak, daha nitelikli insan kaynağı yaratmak. Bu arada sadece kadınlara değil, gençlerimize de muazzam imkanlar açarak onları teknoloji dünyasında nitelikli uzman birer birey haline getirebilmek için koşturuyor. Özlemcim, nasıl koşuyoruz? Nedir rakamlarımız?
Sevgili Zehra, en sevdiğimiz konular.
Neler oluyor?
Hemen kısaca bahsedelim fırsatını bulmuşken. Çok güzel söylediğin gibi Teknolojide Kadın Derneği STEM alanı olarak tarif edilen bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında kadının katılımını, kadınların ve kız çocuklarının bu alanlara teşvik edilmesinin önünü açmayı kolaylaştıracak bir dizi aktivite yürütüyor, bir dizi proje yürütüyor. Ve aslında da bununla beraber Türkiye'nin bu alandaki istihdam açığını kat, kapatmaya da katkı sağlamaya çalışıyor. Çok yakın dönemde işte hepimizin içinden hala geçmekte oldu. Pandemi de bir kere daha gösterdi ve hepimizi bütün dünya olarak ikna etti ki olmakta olanın hızlandığı bu dönemde bu alan gittikçe kıymetli, gittikçe önemli hale gelecek ve buradaki istihdam açığı da gittikçe büyüyecek. Türkiye'de iki yüz kırk beş bin tane teknoloji çalışanı var ama bunların sadece yüzde onu kadın, neredeyse yüzde onu bile değil ve bunların da yüzde ikisi üçü ancak mutfakta görev alma fırsatı buluyor. Bunu arttırmak için, teknolojiye kadınları kazandırmak için ama sadece kazandırmak için değil, aynı zamanda tutundurmak için ve sürdürülebilirliğini sağlamak için projeler yürütüyoruz.
Ee, en son e, Türkiye'de ilk kez teknolojide e, kadın endeksini çıkarttık, insan endeksini çıkarttık, teknoloji ve insan endeksini çıkarttık.
Teknoloji ve İnsan Endeksi aslında, evet.
Çok doğru, teşekkürler. Ve e, notumuzun yüzde kırk yedi olduğunu gördük. Yani gidilecek yolumuz var, e, farkındalığımız var ve enerjimiz de var. Hem kazandırmak hem de sistemden elenmelerin önüne geçmek için e, hep beraber e, çabalarımıza devam ediyoruz. Bütün katkı sağlayacaklara da buradan açık çağrı yapalım. E, sizlerin de katkılarını bekliyoruz. Çok teşekkürler Şafak.
Ee, ben teşekkür ediyorum özellikle Deloitte'a. Ee, Deloitte Fast elli'nin benim için çok özel de bir yeri var. Ben de bir kadın teknoloji girişimcisiyim aslında. Ve iki bin yedi iki bin on bir yılları arasında sevgili Şafak, ben Deloitte Fast elli'de en hızlı büyüyen teknoloji şirketi olan Mobilera'nın C E O'suydum. altı sene boyunca bu şirketi yönetme mutluluğu yaşadım ve emin olun bu ödülden sonra hem yabancı yatırım aldık, hem özgüvenimiz arttı ve şirketin büyüme ivmesi hızlandı. O yüzden ben, e, özellikle Deloitte Teknoloji ailesine, sevgili Özlem Yanmaz'ın da nezdinde bu değerli ödülleri firmalarla bu şekilde buluşturdu ve on altı yıl firmaları bu alanda desteklediği için teşekkür etmek istiyorum.
Peki dilerseniz Meta Women in Tech ödülünü de sahibiyle buluşturalım. Ne dersiniz?
Harika fikir, çok heyecanlıyım. <laughs> Bu fırsat bana geldiği için de çok heyecanlıyım. Sevgili Özlem'le beraber üzerinde çok çalıştığımız bir konu. Bir kadın girişimcinin, kurucunun bir ödülü olacak diye umuyorum. Açıklamıyorum henüz, sürpriz. <laughs> e, bu özel ödülün sahibi perakende sektöründe özellikle üretici firmaların yapay zeka destekli, resimlerden ürün tanı-, tanıma hizmeti aldığı bir teknoloji şirketi. Bu şirketin önemli özelliği yüzde kırk kadın çalışanı var ve üst yönetimde de yaklaşık kadın oranı yüzde otuz üç. Ve aynı zamanda yine bu teknoloji şirketimiz kadınların teknoloji sektöründe güçlenmesi, uzmanlaşması ve daha fazla yer alması için de dikkat çekici çalışmalar yapılıyor. Artık, e, açıklayalım mı?
<laughs> Açıklayalım diyorum.
Açıklayalım.
Evet,
Çok heyecanlıyım.
<laughs>
alkışlar Vispera'ya.
Evet, alkışlıyoruz. Ee, Vispera'nın Meta Women in Tech ödülü.
Evet, Vispera'nın Meta, Meta Women in Tech ödülü Vispera'ya gidiyor. Vispera'nın kurucu ortağı, co-C E O'su, benim de çok sevgili dostum, sevgili Aytül Erçil. Ee, onu ödülü almak ve düşüncelerini de öğrenmek için, e, buraya davet ediyoruz.
Evet, birazdan Aytül Hanım'a döneceğiz. Ee, bu arada Meta'nın sahiplendiği bu özel ödülle ilgili Meta Türkiye Ülke Direktörü İlke Hanım'a da söz vermek istiyoruz. Ee, hemen İlke Hanım'a da dönelim. Onun da duygularını alalım. Ardından Aytül Hanım bizi bekliyor. Aytül Hanım'a döneceğiz.
Meta Deloitte partnerliğinin üçüncü yılında parçası olmaktan gurur duyduğumuz Deloitte Teknoloji Fast elli ödüllerinin bizim için en anlamlı kategorisine geldik. Women in Tech ödülü. Teknolojide kadın istihdamının gelişmesi ve kadın girişimcilerin desteklenmesi için verilen tüm emeklere yürekten teşekkür ediyoruz. Bu yılki Women in Tech ödülünün sahibi, Vispera'nın kurucusu ve C E O'su Sayın Profesör Doktor Aytül Erçil.
Evet, İlke'ye de teşekkür ediyoruz. Ee, Zehra Hanım, Özlem Hanım, dilerseniz artık Aytül Hanım bizi bekliyor. Gidelim. Ben yine sözü size bırakmak istiyorum. Merhaba deyin isterseniz.
Harika. Sevgili Aytül merhabalar, hoş geldin.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız hepiniz?
Merhaba Aytül Hanım, hoş geldiniz. Tebrikler.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten büyük bir onur bu, bu ödüle layık görmek. Ee, çok teşekkür ederim Deloitte'a da böyle bir girişimi başlattığı için.
Şimdi tabii Meta e, bizim bir üyemiz, Teknolojide Kadın Derneği'nin üyesi ve çok yüksek bir temsiliyetleri var ve bizimle beraber koşturuyorlar. Bir taraftan bu ödülde birleştik, Meta Women in Tech bizim için çok anlamlı. Ben e, çok mutlu oldum böyle bir ödülü sunabildiğim ve içinde olduğum için. Sevgili Aytül, o kadar e, anlamlı bir ödül aldım ve ben açıklarken de işte yüzde kırk kadın çalışan oranı, e, yüzde otuz üç üst yönetimde kadın, e, teknolojide çok az kadın olduğu için biraz senin bu konuda e, girişiminde hikayen e, ve düşüncelerin çok kıymetli ve onları almak isteriz aslında.
Çok teşekkürler. Ee, kadınların teknoloji sektöründe kronik olarak yetersiz temsil edildiği maalesef hepimiz tarafından bilinen bir gerçek. Ee, aslında bazı disiplinlerde son yıllarda önemli bir varlık kazandığını görüyoruz kadınların. Mesela biyolojik bilimlerde e, lisans derecelerinin yüzde altmışı kadın. Kimya e, mühendisliğinde yine benzer rakamlar. Ama bilgisayar e, ve elektrik dediğimizde e, bu böyle değil. Rakamlar yüzde on iki mertebesinde. Şimdi birçok startupta tabii B T tabanlı olduğu için e, buradaki e, kadınların bu konudaki görece sıkıntısı göze çarpan acı bir nokta oluyor. Şimdi bir takım araştırmalar var. E, mesela McKinsey'nin ilginç bir raporu var. Diyorlar ki kadınların erkeklerle aynı şekilde ekonomiye katıldığı tam potansiyel bir senaryoda e, gayri safi milli hasılaya yirmi sekiz trilyon dolar, yani yüzde yirmi altı bir ek olacak diyorlar. Bu Çin'in ve Amerika'nın bütçelerinin toplamı. Yani çok ciddi bir e, aslında katma değer var burada. O yüzden de bu cinsiyet eşitsizliği yalnızca hani acil bir ahlaki veya sosyal bir sorun değil, aynı zamanda kritik bir ekonomik zorunluluk. E, o yüzden yani günümüzde hele, hele de STEM alanlarında e, yetenekli mühendislere, bilim insanlarına çok ihtiyaç var. Ve e, kadınların burada e, olması için daha fazla çaba göstermedikçe bu ihtiyaç karşılanmayacak. Yani biliyoruz ki önümüzdeki yıllarda yani mevcut işlerin yüzde kırkı otomatikleştirilecek, otomatikleşecek.
Çok
O yüzden de e, Yani burada çok ciddi bir ihtiyaç var. E, ve bunu yani e, mecburuz aslında kadınları buraya daha fazla çekmeye.
Ee, çok önemli bir nokta. Şimdi sizin e, Vispera'nın e, hizmeti yapay zeka desteğiyle e, resim tanıyarak e, firmalara hizmet vermek. Şimdi bizim de Ipsos'ta yaptığımız bir araştırmamız oldu yeni. Türkiye'nin Teknoloji İnsan Endeksinde algı, tutum ve davranışlara baktık. Burada çok ilginçtir ki yüzde altmış üçlük bir oran yapay zekadan korkuyor. Mesleklerini, işlerini ellerinden alacağından bahsediyor. Özellikle kadınlarda bu korku daha fazla. E, burada da sizin yaptığınız işin tabanında yapay zeka desteği var. E, bu konuyla ilgili, yani yapay zekanın kullanımı ile ilgili söyleyeceğim bir şey olur mu acaba? Bir mesaj olur mu daha doğrusu? Kısa bir mesajım varsa alalım.
Tabii. E, şimdi aslında bu devamlı bana hep bu soru geliyor, e, işler elimizden mi alınacak? Yani e, dediğim gibi işlerin yüzde kırkının otomatikleşeceği doğru. Birçok iş e, ortadan e, yok olacak ama bir sürü de yeni iş çıkacak. Hatta bir, bir sürü araştırmalar var. E, kaybolacak işlerin e, çok daha fazlası e, yeni iş olarak ortaya çıkacak, şekil değiştirecek. Ama e, tabii ki yeni çıkan işler daha fazla teknoloji, daha fazla e, bilgisayarlarla haşır neşir olmayı gerektiriyor. O yüzden de e, yani bu STEM alanlarına daha fazla yatırım yapmak, bu konuda daha fazla eleman yetiştirmek çok çok önemli. Örneğin bizim yaptığımız işte de e, bizim şu an yüz otuz beş çalışanımız var. Bunun yarısından fazlası e, işte anotasyon e, ve kalite kontrol işleriyle uğraşıyor. Bu evvelden yoktu. Yani yapay zeka sistemlerini öğretmek için e, önce bir verilerin e, sistemin eğitilmesi lazım. O yüzden de her verinin anota-, anotasyondan geçmesi lazım. Bu yepyeni bir iş alanı. Ve e, bunun gibi birçok yeni iş alanları ortaya çıkıyor. Mesela eskiden yazılım mühendisi denirdi. Şimdi işte front-end developer, back-end developer, e, işte DevOps e, gibi e, birçok daha detaylı e, işler ortaya çıkıyor. O yüzden de yani net iş açısından aslında iş kaybı değil, yeni işlerin ortaya çıkmasıyla o konuda bir endişe olmaması lazım.
Çok teşekkür ederim. Ben e, Meta'yı anmadan Özlemcim geçemeyeceğim.
Kesinlikle.
Meta şirketinin öncülüğüyle Metaverse diye bir dünyamız var. <laughs> Artık kaçarımız kalmadı. Metaverse'ün içinde yer alacağız, değil mi?
Kesinlikle.
Ee, çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor sevgili Aytül Erçil'e. Ee, sevgili Şafak, ben sözü senin tarafına vereyim.
Çok teşekkür ediyoruz Zehra Hanım. Aytül Hanım'a bir kez daha